Seninle konuşuyorum Asi. Dur neyse dur. Yeni video hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Age of Empires Gold Edition, Age of Empires ikinin Gold Edition daha doğrusu, e, ücretsiz bir şekilde indirmeyi göstereceğim. İndirmeniz için link bırakacağım daha doğrusu. Siz indirirsiniz. Anlamazsanız indirmenin videosunu da çekeriz. E, şimdi dilerseniz videoyu şey oyunu açmaya geçelim. E, indirdiğimiz dosyayı R A R olarak buraya ayıkla diyoruz.
Düşman öldü. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, bir saniye, bir saniye. Ben bunu gösterirken kamera kocaman ekranda amına koyayım. Neyse dur. Çok özür dilerim.
<chuckles>
Arkadaşlar çok özür dilerim. Şimdi buraya indirdiğimiz dosyayı sağ tıkladık. E, buraya ayıkla dedik. Tamam mı? Siz beni aldırmayın. Bu şeyler olur yani. E, daha sonrasında buraya geldik arkadaşlar. Ben de bilmiyorum bu arada. İlk defa yapacağım şimdi. E, indirdiğimiz siteyi siktir edin. Amına siktir. Her yere reklam koymuşlar. Orospu çocukları. <clears throat> Evet, virüs ve tehdit koruması. Bu arada oyun yüzde doksan dört risksiz, yüzde altı riskli. E, virüs olur mu olmaz mı göreceğiz. E, şimdi mod diyor.
Nice.
Forgotten mod diyor.
O mo- mod koymak isteyene onu salla.
Bizim buna ihtiyacımız yok. Biz şuraya tıklayacağız. Evet abi. Çalıştır diyoruz. E, patlarsa videoyu paylaşmam. Ananı sikeyim.
Patladı.
Patladı arkadaşlar. Sildi bilgisayarım bu. <laughs> Orospu çocuğunu.
<chuckles> Windows tık tık engelledi dayı.
Eee
Çıkar. Şey, dosya
e, Windows Security çalışıyor kardeş. <laughs> Ee, böyle şeyler yap <laughs> böyle şeyler yapmayın arkadaşlar.
Bill Gates'i deniyoruz biz.
Steam'e girin. Bakın burada Steam'e girin abi. Ee, Steam'den oyunu buradan on dolara alın abi. <laughs> Tamam mı? Gelin burada aldığınız oyunu <laughs> şuradan açın. Nerede abi? Burada abi. Yani <laughs> yapacak bir şey yok. Windows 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 izin vermiyor.
<chuckles> Kurtaramadık bu sefer.
<laughs> Ee, yani site sıkıntılı <laughs> çıktı arkadaşlar. Buna play diyorsunuz.
<chuckles>
Tamam mı? Steam'de on dolar aldığınız oyuna.
<chuckles> Ondan üstüne bir de soğuk su içiyorsun.
Ne oluyor? <laughs> Evet. Sonra işte single player. Sese bak. Yani sırf şu ses için. Tamam, çok konuşma. Buradan single player diyorsun veya multiplayer arkadaşlarına oynayacaksan.
Başka bir siteyi mi denesek dayı be?
Ee, bu video bu kadar olsun <laughs> arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.